Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, 22 Haziran'da yapılacak olağanüstü genel kurul toplantısı öncesinde yapmak istedikleri projeler hakkında açıklamalarda bulundu. 22 Haziran pazar günü olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyecek olan Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı toplantıda dile getireceği projeler hakkında açıklamalarda bulundu. En büyük öncelik Bankalar Birliği şu an için en büyük önceliklerinin bankalar birliğinden çıkmak olduğunu belirten Serdal Adalı, "En büyük önceliğimiz bankalar birliğinden çıkmak olmalıdır. Dikilitaş'taki 15 dönüm arazimizin yanı sıra kulübümüze tahsisli 5 dönüm araziyi de satın alarak 20 dönüm alan üzerine emlak konut ile büyük bir gayrimenkul projesi gerçekleştireceğiz. Üstüne basa basa tekrar etmek istiyorum. Malımızın bir yere veya satıldığı kesinlikle doğru değil. Aksine 40 senedir Beşiktaş'a gelir getirmeyen bir yeri, gelir getirecek bir duruma getiriyoruz. 5 dönümde satın alarak ek yer kazandırıyoruz. Ifadelerini kullandı. Borçları kapattırmak için istiyoruz. Dikili Taş projesinin detaylarına değinen Serdal Adalı şu sözlerle devam etti. Burası, fulyada geçmişte yapılan projeyle karıştırmasın. Burada bir müteahhitle anlaşıp yüzde yıl yap sat yapmıyoruz. Bir arsamız var, bu arsamıza izinleri alsın diye emlak konut ile anlaşma yapıyoruz. Emlak konut ihale yapıyor, müteahhiti seçiyor, finansmanı sağlıyor. Tüm bu işlerden toplam ciro üzerinden yüzde 8 pay alıyor. Bu tip projeler arasında inşaat maliyeti de yüzde 22 ile yüzde 25 arası bir rakama ulaşıyor. Biz malımızın bir inşaat yaptırıyoruz, malımızı kimseye verdiğimiz yok. Daire ve ticari alanların satışını da Emlak Konut ile projeye dahil etmek istediğimiz Ziraat Bankası yapıyor. Banka ve devlete olan borçlarımız öncelikli kapanmak üzere tahsil edildikten sonra geri kalan tapular yine bizim. Tekrar ediyorum, Fulya'daki gibi yap-sat projesi değil. Paramızla inşaat yaptırıyoruz. Biz bu yetkiyi sadece bankaya ve devlete olan borçlarımızla faizli borçlarımızı kapattırmak için istiyoruz en büyük cevap olacaktır. Oyuncu transferleri için faizin durdurulması gerektiğini söyleyen Serdal Adalı şu sözlerle cümlelerini noktaladı. Ben yetkiyi bu faizi durdurmak için istiyorum. Senelik ödediğimiz bu 50 milyon euro ile rakiplerle mücadele edebilmek için kaliteli bir takım kurmak istiyoruz. Rakiplerle arada açılan mali makası kapatmak için istiyoruz. Rakiplerin bir futbolcuya senede 15 ila 20 milyon euro ödediği ortamda aynı kalitede futbolcu topluluğu oluşturmak için istiyoruz. Bu projeden gelen gelirin tamamı faizli borçların kapanmasında kullanılacak. Geri kalan tapuları da kasamıza koyacağız. Bu projeye vereceğiniz onay Beşiktaş küçük olsun ama benim olsun diyenlere ya da alttan alta Beşiktaş'ı yabancı sermayeye teslim etmeye hazırlayanlara en büyük cevap olacaktır.